Merhabalar sevgili güzel ruhlar. Nasılsınız? Umuyorum çok iyisinizdir. Bugün güzel bir tarot okuması yapmak üzere karşınızdayım. Bakalım, umuyorum ki en yüksek derecede size yarar sağlayacak bir okuma olur. İçinden e, size uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar olabilir ama her zaman uyumlandığınız noktalara odaklanıp onları kabul etmenizi öneririm bir rehber olarak. E, ve bazılarınız belki bütün açılımla uyumlanacak, bazılarınız açılım içerisinden belki bir cümle ile uyumlanacak ama oradan bile yarar alacak olabilir. Evet, e, bugün aslında e, biraz böyle kartlara bırakmak istiyorum mesajları. Soru, soru sormuyorum. E, kolektifin enerjisinde duyması gerekenlere e, odaklanıyorum. Ama buraya da böyle bir gelmiş olan bir konuşturma destem var. <laughs> Buradan belki bir mesaj alabiliriz. Bunu şimdilik kenara alacağım. Şöyle bir kartlar açılsın bakalım. Bize ne mesajlar gelecek? Ona göre belki buradan da e, birkaç kart açabiliriz. Şimdi siz de aklınızdan geçen niyete odaklanabilirsiniz. Sorulara odaklanabilirsiniz. Dediğim gibi sizden böyle en çok buraya yansıyan enerji muhtemelen çıkacak bugün. Bu zamansız bir açılım. Böyle da söylemek isterim. Hatta şöyle açık koyayım. Bir yin enerjisi geldi. Evet. Ee, bir böyle dinlenmeye ihtiyacı olan biri var gibi gözüküyor burada. Bu siz de olabilirsiniz. Dengelenmeye ve dinlenmeye ihtiyacı olan birisi. Ee, bu siz de olabilirsiniz ama eğer birinden bir adım bekliyorsanız, bir hareket, bir işaret bekliyorsanız bu aslında karşı tarafın birazcık zamana ihtiyacı olduğu anlamına da geliyor olabilir. Ya da hani şu ana kadarki geçen süreci bu şekilde düşünebilirsiniz. Ee, yine de şöyle bir şey, yani burada beklentiler yerini bulacak diye düşünüyorum. Yani bir adım bekliyorsanız bu adım gelebilir, bir haber bekliyorsanız bu haber e, kısa vadede gelebilir. Belki sandığınızdan biraz daha kısa vadede gelebilir. Hatta şöyle bir şey, Ee, eğer burada bir partnerle alakalı e, dinliyorsanız bunu, belki bu kişi size hani şu anda yapamayacağım, bana biraz zaman ver, e, birazcık işte kafamı toparlamam gerekiyor, biraz kendimi dengelemem gerekiyor demiş olabilir. Fakat siz de bu buna kabul edip bekleme sürecine geçtiyseniz beklediğinizden daha çabuk bir e, zaman içerisinde size geri dönüş yapabilir bu kişi. E, o anlamda bir tık böyle şaşırtıcı e, bir takım gelişmeler olabilir. Fakat burada sabrınızın karşılığını görüyorum. Yani özellikle ilişkileriniz içerisinde, hatta bu her türlü ilişki olabilir, E, alma verme dengesini gözettiğiniz her vakit aslında siz de kendinizi iyi hissedeceksiniz. Karşı taraf da kendisini iyi hissedecek. Hani karşı taraf ya da karşı taraftakiler. Ee, dediğim gibi bu hani iş ilişkisi olabilir. E, genel olarak aile ilişkileriniz, arkadaş ilişkileriniz olabilir. Yani ne e, karşı tarafın istediğinden çok bir şey ortaya koymak, e, ne de ondan yapabileceğinden fazlasını istemek. Dengede olmak. Yani karşı taraf size nasıl geliyorsa siz de o şekilde gidebilirsiniz. Ee, hani bir alaka varsa bir e, denge de olmalı. Bir ilgi alaka varsa bir dengede olmalı, olmalı diye e, sanki böyle gelmiş bu mesajlar. E, bir de böyle çevre, e, sosyal çevre, çevrenizdeki insanlarla alakalı da bir mesaj var burada. E, bununla ilgili yani biri size bir haber getirebilir diye göstermiş. E, bu kişi biraz yaşça küçük veya toy enerjide birisi olabilir. Beklediğiniz, sorduğunuz, belki az önce ben kartları açarken aklınızdan geçirdiğiniz bir soruyla alakalı e, çevrenizden birisinin size bir haber getirebileceğini görüyorum. Ve e, bunun da sizin aklınızdaki hem bazı soru işaretlerini gidereceğini hem de geleceğe dair biraz daha e, hayallerinizin, niyetinizin, görüşünüzün netleşeceğini e, göstermiş kartlar. Bir takım durumlar değişiyor hayatınızda. Hatta böyle değişim gelirken yanında e, bazı beklenmedik şeyleri de değiştiriyor olabilir. Getiriyor, götürüyor olabilir. E, buna çok fazla çok fazla böyle engel olmamaya çalışmanızı, o, olmaya çalışmamanızı <laughs> konuşamadım, e, öneririm.
Ve özellikle duygusal açıdan arkanızda bırakmanız gereken, e, kapatmanız gereken defterleriniz olabilir. Belki önünüzde yeni bir kısmetiniz var. Yeni bir fırsat var önünüzde ve e, bu sebepten de bu kart ya da bu mesaj gelmiş olabilir. <coughs> Yani e, bir şeyleri kapat ki yenisi gelsin diyor. Bir şeyleri gönder ki hani o onun yerine bir boşluk açılsın, yenisi gelsin diyor gibi. Bir yandan da tabii e, kapanmamış defterler hala enerjinizi e, sömürmeye devam ettiği için yeni gelenlere e, enerjiniz belki kalmayacak. Belki onlara yeterince ilgi alakayı veremeyeceksiniz. O yüzden bir takım böyle defterleri artık arkanda bırak diyor. Sana yaramayacak bir şeyler olmuş olabilir. Evet, emek etmiş olabilirsin. Evet, belki sevgini, ilgini, alakanın e, mesaini vermiş olabilirsin ama burada sana emek, e, sana e, artık hizmet etmeyen bir şeyler varsa bunlara da arkanı dön, dönmek gayet normal diyor adeta kartlar. E, bir de böyle yeni bir başlangıç, bir heves, bir heyecan, bir cesaret, bu e, temaları, bu duyguları içinizde hissedebileceğiniz e, mesajını vermiş kartlar. Özellikle kısa vade içerisinde. Bu başlayacağınız herhangi bir işle alakalı olabilir, bir ilişki ile alakalı olabilir. Ya da kendi içinizde e, gerçekten hani böyle heyecanlı hissettiğiniz, e, belki uzun zamandır o kadar heyecanlı hissetmiyordunuz. Belki biraz daha böyle e, standart durumda, günlük koşuşturmacada gidip geliyordunuz. Burada içinizde bir şeylerin kıpırta, kıpırdayabileceğini, belki midenizde kelebeklerin işaretidir bu. Belki bazılarınız aşık olacak. Belki de az önce gelen bir şeyleri arkanda bırak mesajı bu sebepten de gelmiş olabilir. Ya aşık olacaksınız ya bir takım işlere başlayacaksınız. Yani böyle yaşama sevinciniz gerçekten gelecek gibi gözüküyor. Ee, dediğim gibi kısa vade içerisinde, yakın gelecekte. Ee, bir de duygularınızla alakalı. Yani burada hem bir kısmet var, hem bir fırsat var, hem böyle bir haber var. Ee, bu işte bazılarınız için haber olarak gelebilir, bazılarınız için fırsat olarak, aşk olarak gelebilir. Ama kendini gösteren bir takım mesajlar gelmiş burada. E, duygusal olarak da birçoğunuz tamamlanma yaşayacak. Yani birini bekleyenler o kişiyle e, bir beraberliğe başlayabilirler. E, belki de sorunlu ilişkisi olanlar o sorunları e, çözümleyip tamamlanmayı hissedebilirler. Böyle mutlu bir tablo, mutlu bir aile tablosu. Belki evlilikler içerisinde biraz daha huzur, e, teması ön plana çıkabilir. Birlik, beraberlik, ailenizle bir araya gelmek, ailenizle birliğiniz, beraberliğiniz, biraz daha böyle iletişiminizin sıklaşması, aile bağlarının e, kendini daha sıkı göstermesi ve bu sebepten de biraz böyle aile içi güvenlik hissi, bunları yaşayabilirsiniz. Fakat bazı konularda kendinize de çok yüklenmiş olabileceğinizi gösteriyor kartlar. Yani bir durumla alakalı kendinizi suçlu hissede-, hissedeceksiniz belki de. Ama burada aslında biraz abartıyor olabilirsiniz. Belki şu anda da hissediyorsunuz bunu. Ama aslında o kadar da o konuda sizin bir suçunuz olmayabilir. Yani işte hayattır ya da karşı tarafın toyluğudur ya da o konuda sizin yapabileceğiniz bir şey yoktur. Burada çok fazla kendinize yüklenmemeniz gerektiğini ben görüyorum. İşte bu her konuyla ilgili ol- olabilir. Burada çok bir sınırlama koymak istemiyorum. Ee, ama madem bu konuşturma destemizi aldık, buradan aklında spesifik birisi olanlar için ben birkaç konuşturma kartı açmak istiyorum. Eğer sizin aklınızda spesifik bir kişi yok ise e, siz yorumlara yeni aşkımı, yeni kısmetimi ya da yeni işimi, yeni şansımı kabul ediyorum gibi olumlama cümleleri bırakabilirsiniz. Mesela ailenizle aranız kötüdür. Burada çok güzel bir aile teması çıktı. E, ailemle aramın düzelmesini e, kabul ediyorum, mutlulukla kabul ediyorum gibi bir olumlama cümlesi de bırakabilirsiniz. Evet, şimdi bakalım. Beni kısıtlayamazsın <laughs> diyor. Kısıtlanmış hisseden birisi var. Hani ilk başta demiştim ya, böyle yorgun hisseden, dinlenmek isteyen, dengelenmek isteyen birisi var gibi. Ama diyor ki gerçek aşkı sende buldum. Sana karşı hislerim gerçek diyen birisi var. Buna aslında çok şaşırmadım. Ama diyor ki bazen de bencilliğim tutuyor. Bazen de sadece kendimi seviyorum ama sana da aşık olduğumu biliyorum diyor. Sadece kısıtlanmak istemiyorum. Ee, özgür hissetmek istiyorum. Ama en önemli mesaj tabii burada gerçek aşkı sende buldum demesi. Ee, bunu da açıkçası çok e, anormal bulmadım bu mesajın gelmesini. Çünkü belli ki burada e, bir araya gelme, e, tekrardan hani belki bir buluşma, belki tekrar bir araya gelme ama e, bir beraberlik mesajının olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. E, gerçek aşkı bende bulduğunu biliyorum yazabilirsiniz yorumlara. Neden olmasın? Ondan geldi bu mesaj. Gerçek aşkı bende bulduğunu biliyorum.
Evet, hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basıp abone değilseniz abone olabilirsiniz. E, dilerseniz ekstra videolara erişim için kanal üyeliği alabilirsiniz. Veya özel danışmanlık almak isterseniz de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta sonu dilerim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.